Aşk-ı Üveysi 1. Yazar Muharrem Karabay. Seslendiren Nurşat Bağlan. Bölüm 4.
Tövbe ile dündeki günahların mutlaka yok edilir. Bugünkü günahlardan korunur ve kaderinde sana yazılan sıkıntılar iman ve aşkına göre minimuma indirilir. Veya hiç hissetmeden yaşatılır ve geçiştirilir. Tövbe ile dünde işlemiş olduğun bütün günahların affedilmişti. O günahlar da sevaba döndürülür. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Rabbimiz ne kadar muhteşem değil mi? Ya onun sevgili kulları sana öğretmeye başladıklarında, yaşattıklarında neler öğrenecek ve ne güzellikler yaşayacaksın. Allah'a giden bu yolu geçmişte ve günümüzde alimler gruplara ayırmışlar. Ben sadece hayret diyorum. Kulluk makamı sonrası tek makam var, o da hayret makamıdır. Ne oluyorsa, ne gerçekleşiyorsa hayret verici oluyor. Bedenlerimizden ruhumuzun kabzedilmesi, berzah alemine gidip tekrar dirilecek olmamız, ahireti görmek ve orada olacak olanlardan sonra gidilecek yer ve vardıktan sonra sonsuz yaşam ve her an bir başka değişiklikte Rabbimizi seyretmek. Bunların hepsi hayret ki ne hayret. Hayretler karşısında bize düşen ise sadece gayrettir. Tövbeden sonra Rabbimizin Habibim diye sevdiği, alemleri nurundan yarattığı ve ümmetini doğru yola götürüp şefaatini isteyen sevgili Resulullah'ımız Hazreti Muhammed'e, onun akraba ve arkadaşlarına, salih kullarına salat ve selam yollamak, salat ve selamların ardından 11 İhlas ve 1 Fatiha yollamakla arşın kapıları melekler tarafından açılır. Yolladığın salavatlar ve selamlar sevgili Rabbimizin huzuruna çıkartılır. Burada her bir salat-ı şerifine 10 salavat sadece Rabbinden gelir. Kul tövbe estağfurullah diyerek Rabbinin büyüklüğünü ve kendi acizliğini ortaya koyarak şirkten yani ilahlık iddiasından uzaklaşır. Geçmişte yaptığı hata ve günahların bağışlanmasını Allah'tan ister. İçini ve dışını temizler. Ahirete ve hesap gününe tam imanını ortaya koyar ve o büyük güne hazırlanır. Rabbimizin günahlarımızı bağışla deyin ki sizin günahlarınızı marifet ediverelim. Yani tövbe edin, bağışlayayım kutsi sözünün hayata geçişi gerçekleşir ve bu bağışa mazhar olunur. Pişmanlığını ortaya koyduktan sonra kişi bir daha günah işlemeyeceğine dair Yüce Allah'ına söz vermiş olur. Yüce Resulullah'ımız Hazreti Muhammed'i örnek alır ve onun güzel ahlakı ile ahlaklanmaya başlar. Resulullah'ımızın üç türlü sünneti vardır. 1. Kendi bedeninde gerçekleştirdikleri, giyinmesi, konuşması, temizliği vesaire. 2. Çevresindekilere, arkadaş ve ümmetine karşı gerçekleştirdikleri, 3. Rabbi ile olanlar. İşte biz burada Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem her türlü günahtan uzak olmasına rağmen biz insanlar için büyük, büyük olduğu kadar da bilinmeyen, bilinse de uygulanmayan sünnetine sahip çıkıp uygulayarak sizlere öğretiyoruz. Sizlerin de ileride bir kardeşimizin gerçek anlamda kurtuluşuna vesile olmanız için bu sünneti mutlaka hayata koyuyoruz. Böylelikle bu müjdeyle müjdelendik. Sizleri de müjdeliyoruz. Mübarek olsun. Şüphesiz ki Allah ve melekleri o peygambere çok salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin. Ayeti gereğince bu emri hayatımıza sokuyoruz. Sonra kelime-i tevhide başlarsın. Her biri doğrudan aracısız olarak Rabbinin ve meleklerin huzurunda söylenir. Tövbeyle iç ve dış temizliğini yaparsın. Salavat-ı şeriflerle süslenir ve Resulullah elinden tutar, Rabbimize götürür. Kelime-i tevhidlerle huzurunda olunur. Bundan büyük bu alemde saltanat, müjde, bağış, huzur olur mu? Kıymetini bil, edebini takın. Rabbim beni sevip aldı ve pisliklerden uzak eyledi. Onun izniyle sevgili kulları beni yetiştirdiler. Neler neler öğrendim ve yaşadım, kendim bile bazen şaşıyorum. Zaten bu alem hayret alemi değil mi? Şimdi zikri öğrettiklerimi izliyor ve sevinçlerle doluyorum. Nasıl sevinmem ki? Nefsim için değil, Rabbime kullukta sevgili Resulullah'ımıza sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olarak hizmet etmenin sevinci olmaz mı? Her güzel şeyin Allah'tan olduğuna bir kez daha iman eyledim. Arkadaşlarıma bakıp izledikçe geçtiğim yolların onların da geçtiğini, gördüklerimin de onlar tarafından görüldüğünü bildikçe dualarım hep onların üstüne oluyor. Rabbim inşallah kabul buyurur. Nefsimin yanışını gördüm. Bu mana aleminde, diğer bir deyişle misal aleminde yaşandı. Anlaşıldı ki dünyada nefslerimizin hakkından Allah'ın izniyle ve onun sevdiklerinin gözetiminde üstesinden geleceğiz. Rabbimiz sana teslim olduk. Bu halleri eriştirdikten sonra kalplerimizi sapıklık ve nasipsizlik yoluna döndürtme. Amin. Dereler derelere kavuşur, çay olur, nehir olur, denizde veya gölde son bulur. Manada yol aldıkça denize ulaştık ama deniz, Allah'ın ilmi o kadar büyük ki inşallah ona da Allah'ın dilediği kadarıyla vakıf oluruz. Ötesi yok. Yola yalnız çıktık. Bir damla su ve bir damla çiğ tanesiydim. Benden başka su zerresi görememiştim ki ummana varacağımı nereden bilebilirdim? Tecellide avcuma bir damla su düşerken gördüm. Bir büyüdü bir büyüdü ki dere oldu, nehir oldu, deniz oldu, umman oldu.
O damlayı umman eyledi. O ummanı avucuma düşüren Rabbime şükürler olsun. Aradan 10 yıldan fazla geçince o bir damlanın bu kitap olacağı bildirildi. Yaşayalım ve görelim. İnşallah bu kitap bir ilk olması ve tamamen yaşadıklarımıza dayalı olması açısından dünyanın birçok dilinde yayınlanacaktır. İnşallah bu kitap sayesinde çok insan Müslüman ve Allah'a sevgili olacaktır. Yaşayalım ve görelim. Niçin salavat-ı şerife? Gerçekten Allah ve melekleri peygambere salavat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona teslimiyetle salavat ve selam edin. Bana en yakın olanlar üzerime en çok salavat getirenler olacaktır. Yüceler yücesi Rabbimiz, kim benim Habibime, sevdiğime bir salat ve selam yollarsa, ben ona 10 salat ve selam veririm diyor. Bu demek ki Rabbimiz Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bir salat ve selam söyleyene 10 sevap veririm demektir. Yani bire 10 iyilik vermektedir. Rabbimizin cömertliğine bakın. Tövbe estağfurullah ile günahımız silinerek bitmediyse salavat-ı şeriflerle de günahlarımız silinmeye devam eder. Yani bizlerin günde en az 100 salavat ve selam yollamamız sonucunda 100 çarpı 10 eşittir 1000 sevap alınır ve 1000 günahımız silinir. Rabbimizin merhametlilerin en merhametlisi oluşunun bir kez daha ispatının güzelliğine bir bakın. Günahlardan arındıktan sonra 1'e 10 olan sevaplar biter mi hiç? Bu sefer de amel defterimize onar iyilik olarak yazılır. Cennet ehli oluncaya kadar devam eder. Bitti mi? Cennet ehli olduktan sonra da cennetteki makamının güzelleştirilmesi bir başka deyişle daha iyi cennete yükselmeye yarar. Cennet makamımız bu dünyadaki amellerimize bağlı değil mi? Salavat-ı şerifler Resulullah'ımızı ne kadar çok sevdiğimizin bir göstergesidir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Resulullah'ımızın şefaat sancağı altında toplanmamızı sağlar. Yaklaşık 200 adet salavat-ı şerife var. Hangisi kolayına gelirse o salavat-ı şerifeyi söyle. İster uzun ister kısa olsun, fark etmez. İlle de hangisi dersen biz Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed deriz. Niçin 11 İhlas ve 1 Fatiha? Yukarıda yazdıklarımız çok kimseler tarafından uygulanmaktadır. Bizim farkımız işte bu bölümde ortaya çıkmaktadır. 11 İhlas ve 1 Fatiha okuyup Resulullah'ımıza sallallahu aleyhi ve sellem, onun yüce akrabalarının ve arkadaşlarının, ashabının mübarek ruhlarına hediye etmeyince arşı melekler açmaz. Dolayısıyla salat ve selamlar Rabbimize ulaşmamış olur. Bu yüce salat ve selam arş ve arz arasında dolaşır durur. Pazartesi ve perşembe gecelerinde ise hediye edilen salat ve selamlar adı geçen salih kullara, peygamberlere ulaştırılır. Peygamberler şanlı Resulullah'ın huzuruna gelerek, senin ne güzel ümmetin var, sana salat ve selam yolladıkları gibi bizlere de yolluyorlar. Kaldı ki bizim ümmetlerimiz yok oldular.
Bizlere senin ümmetinden başka salat ve selam yollayan kalmadı. Bizler senin ümmetinden razıyız. Bu hayırda yarışanları seviyoruz derler. Resulullah dişlerini gösterecek kadar gülümser. Şanlı Resulullah'ı her daim gülümsetin. Gülümsetelim ki o şanlı Resulullah bizleri hem bu dünyada hem de ahirette hikmetleriyle gülümsetsin. 11 İhlas ve 1 Fatiha yüce kitabımızın çok çok hatmidir. Hatimle salat ve selamlar Yüce Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ve sonra da Rabbimize ulaşır. Bunun için bu anlatılanlar en az zikir kadar önemli ve tamamlayıcısıdır. Bu olmazsa olmazlardan biridir. Sitemiz yayınlanmaya başladığında 3 İhlas ve 1 Fatiha yeterliydi. Pirimiz Veysel Karani biz Üveyslerden 11 İhlas ve 1 Fatiha okumamızı istediği için sitemizin yayınından bu yana değiştirdiğimiz tek konu bu oldu. Niçin TEVHİD? La ilahe illallah. Cenab-ı Hak, ey Musa, gözünün akından karasına, dilinden sözüne daha yakın olmamı ister misin? Hazreti Musa, isterim Rabbim. Cenab-ı Hak, o zaman Habibim Muhammed Mustafa'ya çokça salavat getir. Hazreti Musa, Ya Rab, bana öyle bir fiil göster ki o bana verdiğin nimetler için şükür yerine geçsin. Cenab-ı Hak, La ilahe illallah söylemeye devam et buyurdu. Hazreti Musa fazlasını isteyince Cenab-ı Hak, ey Musa, yerleri ve gökleri terazinin bir kefesine koysalar tevhid kelimesi yine de onlardan ağır gelir buyurdu. La ilahe illallah zikirlerin en efdalidir. Benim ve diğer peygamberlerin dediği en üstün şey La ilahe illallah sözüdür. Tövbe estağfurullah ile kul içini ve dışını temizlemiş olur. Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem yol almaya, yani salat ve selam yollamaya hak kazanır. 11 İhlas ve 1 Fatiha ile, yani Kur'an-ı Kerim'in hatmi ile Rabbine yol almaya başlar. La ilahe illallah ile de açık olan arştan manevi yolculuk başlamış olur. Mübarek olsun. Artık Rabbin ve onun sevdikleriyle baş başasın. Arş ve arzda imrenilen ve sevilen biri oldun. Tevhidin sonunda 11 İhlas ve 1 Fatiha okunmaz. Çünkü yattıktan sonra ya da gündüz sende tevhid devam etmektedir. Nasıl olur diye itiraz etme. Mutlaka yaşayacak ve göreceksin. Bir sabah kalktığında zikre devam ettiğine ve ettirildiğine şaşacaksın. Şaşma. Bu bir şey değil. Daha ne güzellikler yaşayacaksın. Davranışlarına dikkat et. Artık başıboş değilsin. Artık çok ama çok sevilmektesin.
Zikirde yaşayacakların. Abdülkadir Geylani Hazretleri zikir ehlini tıfıl mana, mana çocuğu ve şebi aruz Allah'ın gelini olarak ikiye ayırır. Zikre başlayanlara mana çocuğu denmesinin sebebine gelince, nasıl çocuk hiçbir şey bilmeden yaşamaya başlar ve zamanla bilgi ve yeteneklerini arttırarak gelişirse, zikre giren de her gün evliyasından ve daha sonraları diğer evliyalardan aklına değil ruhuna eğitim alarak yaşamını sürdürür. Bu ders ve eğitim akla değil ruha verilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretmenliği ele alıncaya kadar yaşanan süreye tıfıl mana denir. Marifetin birinci halidir. Şeb-i Arus'a kadar öğretmenin evliyalar olur. İster tıfıl mana, ister şeb-i arus hayatına öyle güzellikler katacak ki akıllar almaz. Zaten akıl mana aleminde tapu memuru gibidir. Nasıl ki iki kişi bir emlak üzerine anlaşır ve satış için bunu tapuda tasdik ettirirse, kul o alemden ilim almaya başlayınca ilk başta akıl şaşırmaktadır. Ben bunu daha önce hiç yaşamadım ve duymadım. Bu nasıl olur der. Ama zaman geçtikçe ileride açıklayacağımız yaşanacakları sizler ard arda yaşamaya başlayınca ilk şaşan nefsiniz değil aklınız olacak. Nefs bugüne kadar hiç almadığı, almayı bırakın hayal bile edemediği ilk darbeleri almış, baygın haldedir. Kendinde değildir. Akıl ise önce itiraz, sonra şüphe, daha sonrasında ise teslim olmuş ve onaylama makamında olur. Allah dilemeyince siz dileyemezsiniz. Allah dilediğine tövbe nasip eder. Gereğince siz zikre başlayabildiyseniz biliniz ki Allah sizi sevmiş, sizin de kendisini sevmenize ve zikrinize izin vermiştir. Zikre bugün başladınız veya başlamaya niyet ettiğiniz an içinizde ilk önce tarif edemeyeceğiniz bir huzur gelecektir. Bu huzur siz zikri bırakmadığınız sürece sizinle olacaktır. Bu da Allah'ımızın kendisini anmanıza, zikretmenize izin verdiğinin bir işaretidir. Aynı zamanda doğru yolda olduğunuzun birinci elden öğretilmesi ve sizin de öğrenmenizdir. Çağımızın vebası sayılan stresin sizden daha ilk günden alınmış olması dahi bir hayretin parçası sayılmaz mı? İleride yaşayacağınız imtihanlarda imtihanları kolaylıkla aşmanız da bu huzurun büyük katkısı olacaktır. Ayrıca şanlı Resulullah'ın namaz ancak kalp huzuruyla kılınır hadisinin açılımını öğrenmiş ve bunu hayatınızda yaşamaya başlamış olursunuz. Manevi öğretmenini sana bildirirler. Genellikle rüyada bildirilir. İlk öğretmenin kıyamete kadar senin öğretmenindir.
Daha sonraları her dersin öğretmeni değişir ama ilk öğretmenin senin gerçek manevi atandır. Nasıl ki ilk öğretime başladığında bir öğretmenimiz varsa ve ileriki sınıflarda branş öğretmenimiz derse giriyorlarsa, bu manevi öğrenim hayatımızda da böyledir. Sabah ve akşam diğer bir deyişle bir gündüzün aydınlığı, bir de gecenin karanlığında olmak üzere her gün 2 saat zikir yaptığınızda bir gün gelir evliyalardan ders almanız biter. Öğretmenin ve öğretmenlerin Resulullah'ın huzuruna çıkıp, "Ya Resulullah, ümmetinden bu kulunun bizden marifetin içinden alacağı ders kalmamıştır. Biz bu ümmetine kefiliz. Bundan böyle eğitimini sana bırakıyoruz" dedikleri an Şeb-i Arus başlamış olmaktadır. Bu ilk öğrenme devren bittiğinde Allah'a yolculuğunu sevgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ele alır. Öğretmenin, öğretmenlerin en güzeli ve Rabbimizin Habibim diye isimlendirdiği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olur. Bu yolun yolcusu bu dünyada sevgililer sevgilisini mutlaka görecektir. Bu bir müjdedir. Bizlere, üveyslere verilmiştir. Bu dünyada ve ahirette de artık körlük ortadan kalkmış olur. Mübarek olsun. Şeb-i Arus'un başladığını bir gün rüyada, bir gün meydanda birisinin kına gecesi hazırlığı başlamış ve orta yerde eski köy kahvelerinde olan masa ve sandalyeler konulmaya başladığında kesinlikle bilmelisindir ki bu senin kına gecendir. Şeb-i Arus'un başlamış, şanlı Resulullah'tan manevi ders alma vaktin gelmiş demektir. Mevlana Pir'in sık sık söylediği ama bugüne kadar bilmediğin ancak hayal ettiğin Şeb-i Arus'un ne demek olduğunu yaşayarak öğrenmiş olursun. Aynı zamanda bilenle bilmeyen bir olur mu ayetinin de hayatına sokuluşunu bizzat yaşayarak öğrenmiş olursun. Şeb-i Arus'un sonlarında bir gün erkek kardeşlerimiz kırmızı kaftanlı, başında kırmızı fes, üstünde beyazımsı duvak, altın kemer ve elbiseyle, üstün sanat eseriyle ve altın işçiliğiyle süslenmiş, akıllara durgunluk verecek güzellikte süslü, elbiseli bir kız görecekler. Kız kardeşlerimiz ise kendilerini genç yaşta ve olduklarından çok daha güzel bir halde görecekler. Çünkü üzerlerinde Resulullah'tan ders almanın nuru vardır. Onları daha güzel gösteren Resul'ün nurundan bir zerredir. Ve bu nur o kişiye bağış olarak verilmiştir. Aynı zamanda kendisinin yaptığı zikirler sonucu kazandığı nuru da vardır. Çünkü Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de her şeyi çift yarattım buyurmaktadır. Neden kız olarak görülecek derseniz, Resulullah da kız babasıdır. O alem ümmetinden sevdiklerini kız sembol olarak gösterir. Marifet açılımının dışını anlattık. Şimdi ise içini anlatalım. Artık Resulullah'tan ders almanın sonuna gelmişsin demektir. Yakında geçmişteki sultanlardan dinlediğin, anlamını kelime olarak bildiğin ama yaşayışını, hayata geçişini hiç bilmediğin vuslat, Gerdek gecesi, vahdet-i vücut, birle bir olma, sevgiliye kavuşma kelamlarını artık yaşayarak doğrudan birinci elden öğrenme zamanın gelmiş demektir. Marifet dünyasında bir sır açılımına geldik. Şimdi yazacaklarımı lütfen dikkatlice okuyun ve düşünün. Bunun ifşa edilmesi, açıklanması dünyada yazılı olarak bir ilk olacak. 1. Resulullah'tan ders alman bitmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni ümmetinden kabul buyurmuş. Allah'ımıza, ey Rabbimiz, ümmetimden bu kulunun evliyalardan ve benden marifet üzerine alacağı ders kalmamıştır. Ben bu kulunu sevdim, ümmetimden kabul ettim. Sen de kulun ve sevgilin olarak kabul buyur demektedir. Ben ümmetimden senin bu kuluna kefilim demektedir. 2. Erkek kardeşlerim kendilerini genç yaşta ve çok yakışıklı, kız kardeşler de çok güzel görecekler. Kız kardeşler karşısında çok yakışıklı ve çok güzel giyimli, kendisiyle evlenmek isteyen bir erkek görecekler. İşte o Rabbimizin cemalidir, resmidir. Zatı asla değildir. Erkekler hem kendilerini hem de karşısındakini kendisi olarak görecekler. Görmeleri aynı anda kendinden onu, ondan da kendilerini aynı anda göreceklerdir. Nasıl olur diye sormayınız. Yaşayın ve görün. İki senden hangisi sensin bilemezsin. İşte bir olan Allah ile tevhid ile Allah'ı birlemenin sonucunu, mükafatını almış oluyorsun. Bir olan Allah ile bir oluyorsun. Allah'ın cemalini görmekle herkeste var olan ruhunun nurunu sen ayan beyan görmüş oluyorsun. Nasıl olur diye sormayınız. Yaşa ve gör. Bir kutsi hadiste Rabbimiz ben kulumun fazlına göreyim diye buyurmaktadır. Siz de fazlınıza göre Rabbimizin cemalini görmüş ve yaşamış olacaksınız. Ne büyük mutluluk! Kısaca hayal edebildiğiniz güzellikte Rabbimizin cemalini görmeye muktedirsiniz. Allah'ımızın yeryüzünde cinleri saymazsak 7 milyar kulu var ve 7 milyar kulu içinde Rabbimiz sana bu dünyada sevgisini, cemalini göstererek iltifatta bulunuyor. İşte herkesin duyduğu ama yaşamadığını siz yaşamış olacaksınız inşallah.